yedi Ağustos Pazartesi Yeni Şafak yazarı Yusuf Kaplan yazısı. İslam'ın temel kaynaklarına yapılan saldırılara seyirci kalamayız. Bir yandan bu toplumun İslam'la ilişkisi süratle çözülüyor, İslam'la ilişkisi sıfırlanan bir kuşak geliyor. Öte yandan da İslam'ın kurucu kaynaklarına içeriden inanılmaz bir saldırı yapılıyor. Mezhepler tartışmaya açılıyor, akidenin temelleri sarsılıyor. Hadisler tartışmaya açılıyor, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin konumu sarsılıyor. Bunların hepsi önce Peygambersiz İslam projesinin ön hazırlıkları. Ardından sıra Kur'an'a gelecek. Kur'an'daki ayetlerin açıklanmasında ciddi sorunlar yaşanacak ve Kur'an'dan soğutulacak kitleler. Diyanet de ilahiyatlarda İslam'ın temellerine yapılan saldırılara seyirci kalamaz. Müslümanları bin dört yüz yıl dimdik ayakta tutan İslam'ın kurucu kaynaklarına, temel yapılarına, bu kaynakların ve yapıların iyi kötü temsilcisi bütün cemaatlere büyük bir saldırı var. Üstelik de Batı uygarlığının felsefi olarak çöktüğü, diğer dinlerin fosilleştirildiği, dünyanın İslam'a, İslam'ın kuşatıcı, kucaklayıcı, diriltici, insan haysiyetini koruyucu evrensel mesajına her zamankinden daha fazla ihtiyaç hissettiği bir zaman diliminde, bir yok oluş mevsiminde, İslam'ın temellerinin sarsılması, kaynaklarının ağır saldırıya uğraması tam bir intihardır. İslam'ın temellerine, kurucu kaynaklarına, hadislere, ehli sünnete, Hazreti Peygamber'e büyük bir saldırı oluyor. Diyanet uyuyor, ilahiyatlar uyuyor. Olmaz. Daha da vahimi bu saldırılar Diyanet'in içindeki bazı odaklar, ilahiyatlardaki bazı sığ tipler tarafından da destekleniyor. Hatta bizzat yürütülüyor zaman zaman. İyi de Diyanet niçin var? Tam da böyle zamanlar için var değil mi? İlahiyatlar niçin var? Ne işe yarar? Tam da böyle zamanlarda İslam'ın ana omurgasını, kaynaklarını korumak için var. Üstelik oryantalistlerin iki asırdır geliştirdikleri ama bizim proje tiplerimizin gündeme getirdikleri, gönüllü acentalık yaparak yürüttükleri bu tür saçma sapan saldırılar, genelde kitlelerin, özelde genç kuşakların İslam'dan hızla uzaklaşmalarına, İslam'dan soğumalarına, nefret etmelerine, deizmin, nihilizmin, ateizmin kucağına sürüklenmelerine yol açıyor. Muhafazakar dindarlaşma, dini darlaştırma. Bir yanda muhafazakarlaşma süreci var ama öte yanda da İslami duyarlılıklar aşınıyor hızla. Bu bir çelişki mi peki? Hayır. Hayır, çünkü muhafazakarlık bir modernleşme, sekülerleşme biçimidir. Konformizm, oportunizm, kariyerizm, bireyselleşme, beraberinde sosyal ve ahlaki yapıların ve duyarlılıklarını, yırtılmasını ve aşınmasını da getiriyor, kaçınılmaz olarak. Sanıldığı gibi muhafazakarlaşma otomatik olarak İslamileşme değil, modernleşme ve sekülerleşme biçimlerini tetikliyor. Bu da protestanlaşmış, bireysel alana hapsedilen, duyarlılıkları aşınan bir din algısı, olgusu ve dindarlaşma biçimi üretiyor.
Bu anlamda muhafazakar dindarlaşma, dini protestanlaştırma ve dini darlaştırma biçimidir. Bu toplumun varlık nedeni İslam'dır, ötesi hüsrandır. Bu toplumun varlık nedeni İslam'dır. Bu toplum İslam'la var olmuş, İslam'la dünya tarihini yapacak bir konuma ulaşmış, İslam'la varlığını korumuştur. İslam bu toplumun hem yegane varlık nedeni hem de tek ortak noktası ve sigortasıdır. İslam'dan başka çıkış yolu aramak hüsrandır ve toplumu çıkmaz sokakların eşiğine fırlatacak, ülkeyi kurda kuşa yem yapacaktır. İslami duyarlılıklarını kaybetmiş bu topluma, bu toplumun ruh köklerine aidiyet biçimlerini yitirmiş kuşakların bu topluma verebilecekleri yıkımdan başka bir şey yoktur. İslam'ın temellerinin sarsılması, İslami duyarlılıkların aşınması bu toplumu beklenmedik büyük sorunların zamanla da yok oluşun eşiğine fırlatacaktır. Tutunacak dal, sığınılacak temel kalmazsa, herkesin aklını başına devşirmesi gerekiyor. Toplumun İslam'la ilişkisini diri tutacak, canlı tutacak yapılar yok. Zemin ayağımızın altından kayıyor hızla. Zemin çok kaygan. Kaygan zeminlerde patinaj yapıyoruz yalnızca. Toplumun İslami kimliğini, duyarlılıklarını geliştireceği, koruyacağı ve yaslanacağı, var olacağı yapılar, tutunacağı dallar, sığınacağı limanlar olarak görülebilecek cemaatler de hedef tahtasına yatırılıyor. Tam böyle bir zaman diliminde cemaatlerin de kendilerini toparlamaları hem önümüzü açacak, dünyayı ve İslam'ı iyi tanıyacak çaplı adımlar, öncü kuşaklar yetiştirmeleri, hem de toplumun İslam'la bağlarını diri tutacak kadar topluma derinlemesine yönelmeleri, toplumun İslamileştirilmesi sürecine, İslami duyarlılıklarını koruma gayretine kalıcı, köklü katkılarda bulunmanın yollarını bulmaları şart. Ama önce cemaatlerin kendilerine çeki düzen vermeleri kaçınılmaz. İhale peşinde koşturan cemaat olmaz. Siyaset peşinde, ticaret peşinde koşturan cemaat olmaz. Siyaset asla terk edilemez. Ülkenin yönetimi asla bizim İslami köklerimizi kazımak, ruh köklerimizi yok etmek için çalışan tiplere bırakılamaz. Ama kim olursa olsun önce ehliyet ve liyakat, tecrübe ve birikim. Bunu söylemek bile gerekmiyor elbette ki. Cemaatler sözünü ettiğim iki eksen üzerinde öncü kuşak yetiştirme ve toplumun İslami kimliğini ve duyarlılıklarını geliştirme ve koruma sürecinde üzerlerine düşen mükellefiyetleri yerine getirmek için gece gündüz demeden köklü ve kalıcı hazırlıklar yapmazlarsa çok büyük bir vebal üstlenmiş olurlar ve bunun vebalini bu dünyada da ötesinde de asla ödeyemezler.